Ne oluyor ya? Ne oluyor, mevzu ne? Mevzu ne yani? Yemeği de verdim, ne istiyorsun? Sevgi de verdim. Karı mı istiyorsun? Sikin mi kalktı? Ne istiyor abi? Sevgi verdim, yemek verdim. Gezdirdim. Ne istiyor yani? Karı istiyor yani. Bence karı. Mıncır ağlıyor. Yine gerildik ya boş yere. Germeyin abi bizi ya. Germeyin abi.
Oo, TikTok'un.
Kanka yalakalık yapma. Şu an çok sinirler sana karşı. Bilmiyorum ne oldu? Ne yap? Bir şeyler mi yaptın?
Yo, bir şey yapmadım, ne oldu?
Yani herkes atlıyor güvenine yolla. Herkes atlıyor güvenine yolla. Herkes atlıyor güvenine yolla diyor. Herkes atlıyor güvenine yolla diyor. Bir şeyler mi oldu bugün?
Hiçbir şey olmadı.
Biskolata dansı mı yaptın amına koyayım yine?
<laughs>
Hadi bir yapsana biskolata dansı.
Biskolata dansı mı?
Ha, ciddi yap ama kadınları nasıl tahrik eder bir erkek onu bize göster.
<laughs> Tamam.
Harbi ciddiyim.
Vallahi mi?
Valla bir kadını nasıl tavlarsın? Biskolata dansıyla nasıl tavlayabilirsin? Bakışların, beden dilin, onları merak ediyorum.
Tamam, o zaman bizim normalde chatte full erkek olurdu. Bugün tamam.
Siktir et erkeği başlar. Karılara odaklan. Çete bak. Amına koyayım oradan ayıklamaya çalış. Yarra. İki senedir oradasın hala karı yok yanında eskort sikiyorsun. Bir de Ebony çağırıyorsun eve. Ebony eskort sikiyorsun.
Tamam dur. Doğru. Evet evet artık daha.
Ebony'yi bilenler var mı bu arada? Ebony'yi gerçek gurmeler bilir.
Evet.
Güven.
Evet doğru. Doğru. Çok doğru.
<laughs> Ebony'yi herkes bilmez.
O zaman
Evet dinliyorum.
evet. Doğru. Geliyor.
Ha yap.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yap bakayım. Bir izleyelim bakayım neymiş abi. Afrikalı demek. Hayda. Bak bak bak.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet Biscolata.
İnşallah.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my Biscolata, my sweet Biscolata. Just like the more I miss it, the more I miss you, baby. The more I miss it, the more I miss you, baby.
Kanka bir şey soracağım.
Biscolata, Biscolata.
Biscolata Stars.
Kabız mı oldun kanka? Ikınıyor gibi bakıyorsun da gökten çıkmıyor mu bok?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Kanka niye öyle bakıyorsun yani anlamadım. Kabız mı oldun?
Bu arada benim benim chat ilk defa uzun zamandan beri bu kadar kız gelmemişti. Full kız şu an.
Bu mıncır, bu olaylar ne abi ya? Mıncır, asabi. Bu asabinin derdi ne? Ben onları anlamadım kanka ya. Çözemedim yani o mevzuyu.
Valla bir, bir şey var ya, bir şey var. Bu, bu işte bir şey var.
Mıncır'a söyleyin abi P K olsun ya da sen buraya bir karı al. Ben bir karıyla konuşayım.
Bu çok ciddi bir şey.
Karı al ya da sikerim lan. Artık erkeklerle konuşmuyorum lan. Karılar sadece only woman.
<laughs>
Yeter. Aa, tamam beyler şu an ya. Maalesef. Güven bir de sen kendini açıklasana bir on saniye falan.
Evet.
Hemen bir açıkla kendini.
Hemen. Merhaba sarışın.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Ee, yanlış bir şey.
İyi yayınlar.
Yayınlar. Nereden?
İstanbul siz?
Biz de İstanbul. Neresinden?
Küçükçekmece.
Ne yapıyorsun Küçükçekmece'de ya?
Ne güzel.
Orada yaşıyorum.
Niye Küçükçekmece?
Birini daha alacak mısınız?
Küçükçekmece'ye niye gittiğini biliyorum ben senin bu arada.
Benim mi?
Ha.
Adamla mı buradayım?
Ben senin niye Küçükçekmece'de yaşadığını da biliyorum.
Teşekkür.
Öyle mi Can? Nasıl biliyorsun?
Müşteri vasıtasıyla.
Bilgi mi geldi?
Ne müşterisi be? Ne söylüyorsun sen?
Kendisi emlakçı bu arada. Ee, benim bir arkadaş ev kiraladı. Ee, bu bayanı tanıyormuş. Bana yazdı şimdi Discord'dan gördüm. Abi bunlar ne Güven?
Aa, doğru mu?
Ne bunlar atlan oklar gibi aldın sarışınları çevremize ya. At hele şunları ya.
Abi biraz biraz güzel kız görelim Can
Ya
Ne diyorsun lan?
ya.
evet abi atın şunları ya. Sarışın sevmiyorum ben. Atın lan. Esmer çağır Güven.
Boş konuşma ya.
Sıla, düzgün konuş.
Esmer esmer.
Dedi kelimeye bak ya.
Asabi de konuşurum ya. Sizle mi konuşacağım?
Çok ayıp bak. Bak yani konuşma şekli çok ayıp.
Asabi abim varken sizle mi konuşacağım lan?
Lanlı konuşma, gözlüğünü yırtarım senin ha.
Tamam kanka istek niye atıyorsun hala peki?
Boş teneke.
Niye istek atıyorsun P K?
Boş teneke. Konuşma lan.
P K isteği niye atıyorsun kanka?
Karşındakiler bayan oğlum.
O bana mı dedi?
Ya siktir lan sen bayan mısın amına koyayım?
Karşındaki bayanlarla düzgün konuşacaksın.
Kaybol lan böyle bayan mı olur amına koyayım? Erkeğe benziyorsun lan.
Kişiliksiz.
Yüze bak amına koyayım. Yarram berberime benziyorsun amına koyayım.
Sen aynaya bakıyor musun hiç?
Ne anlatıyorsun sen?
Sen aynaya bakıyor musun lan hiç?
Bakıyorum kardeşim gayet tatlı sikici.
Can
Kardeşimmiş, tipe bak.
İyi değil miyim ya? Hadi şimdi kaybol buradan.
Sarı Hanım.
Çık. Çabuk çık.
Sarı Hanım neden bu kadar agri?
Güven.
Efendim. Buyurun.
Ne diyor bu ya?
Ne diyorsa doğru diyor.
Güven Allah için tarafını belli et Güven bak çok bir şey yani.
Ne diyorsa doğru diyor. Can benim dostum. Ne oldu? Ne dememi bekliyorsun? Ha? Ne dememi bekliyorsun? Yani bir insanın seni reddetmesi niye çirkefleştiriyor? Reddediyor, sevmeyebilir.
Ne reddetmesi be? Ne demişim? Sanki çıkma teklifi mi etmişim reddet.
Reddediyorum kardeşim seni. Maalesef seninle görüşmek istemiyorum.
Ya ben şöyle bir kronolojik bir şeyden bahsedeyim.
Reddediyorum seni.
Bir erkeğin seni reddetmesi niye bu kadar zoruna gidiyor?
Üzülme kardeşim benim de kriterlerim yüksek. Elit kadın seviyorum. Eğitimsiz var, çingene sevmiyorum.
Evet.
Kriterlerim bu yönde yani. Ne kadar güzel olursan ol.
Peki Sıla, Can, Sıla'yı es geçtim.
Aa, bana, bana lütfen dokunma Güven.
Sıla'yla konuşmam lazım ya önce.
Sıla, Sıla biraz şey kanka.
Ee,
Rüzgardaki
Canı mı diyor?
Sıla
Evet, sen ona laf yetiştiremezsin.
yaprak gibi.
Merhaba.
Bak kardeşim diyor ki ben diyor onları biliyorum diyor.
Sıla Hanım.
Seni tanıyormuş herhalde Can.
Kardeşin
Diyor ki
Kim o ya
gelsin.
sen ona, ona diyor laf
kardeşim? O velet kim?
Gelsin.
canbequit izleyen velet.
yetiştiremezsin diyor.
Gelsin buraya gelsin kardeşin.
O chatte fil atan değil mi? Fil hediyesi atan yavşak değil mi o?
Tam
Çağır bakayım bir onu.
diyor ki sen ona diyor laf yetiştiremezsin diyor.
Kim benim mi?
Gel bakayım ablam.
Gelsin.
Çağır bakayım onu bir çağır.
Efendim abi.
Sen bana chatte ne yazıyorsun genelde benim yayında?
Kardeş.
Oç falan yazıyor mu hiç?
Hayır, ben oyun oynuyorum. Şimdi senin sesini duydum da ablama diyorum.
Nereden takip ediyorsun beni?
Sen diyorum onlara yetişemezsin. Ne?
Nereden takip ediyorsun beni? Nereden?
TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan falan.
Yazdın mı hiç chatime bir şey?
Yok abi, yayına hiç denk gelmedim de gördüm öyle keşfette falan videolarını.
Ha, anladım kardeşim.
Seviyor musun Can abini? Can abini seviyor musun?
Seviyorum abi. Onu diyorum ablama ben de. Sen diyorum ona yetişemezsin.
Sen diyor onlara laf yetiştiremezsin.
Yani kardeşim dur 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 dur.
Sus abla diyor.
Şu an, şu an nasıl bir ana tanıklık olduk biliyor musunuz?
<laughs>
Çok çok fena.
Bir canbequit askeri ablasını canbequit'e karşı ezdi, yok etti.
Çok fena. Evet.
İşte bak düşün yani,
Helal.
Ya askeri görüyor musun askere?
kendi öz ablama seni savunuyor.
Helal. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Güven, saygı, saygı, güven, saygı şarkısını aç, duygusal bir şey konuş.
Harbi.
Acil.
Evet.
Çok duygulandım şu an. Çok duygulandım.
Kardeşin de olsa hakikatin peşinde, adamın kim olduğunu bilen, hak ettiğinde herkese her şeyi söyleyen, neyin ne olduğunu bilen delikanlı insanların hayatımızda olması ve her evde bir tane böyle delikanlı gibi adamların olması bizi çok duygulandırıyor. Kardeşim, adamın dibisin, adamın vücut bulmuş halisin ve kardeşine biraz daha dikkat et.
Eyvallah abi sen.
Çok fazla bu platforma sokmamaya çalış. Bu da Can'dan sana bir tavsiye.
Neyse kardeşim, var mı isteğiniz ya? Yeter, çok konuştum.
Anamı sağla abi, görüşürüz.
Olabilir ya.
İyi yayınlar.
Kafam açıldı ya. Hadi bay bay, görüşürüz.
Ama kardeşine helal olsun. Helal olsun bro.
Aynen aynen.
Bana bir geldi olay.
Kardeşim böyle devam. Ee, saygı yani ablan ablanın sözünü dinleme, sen daha baskınsın öyle düşün.
Ya bak baktım gülüyor bana.
Evet.
Abi bak fil attılar sana.
<laughs> Yalnız TikTok tarihinde bir ilki yaşıyoruz Can.
Kanka sikerim ben adamı. Böyle askeri sikerim.
Can.
Ha.
TikTok tarihinde bir ilki yaşıyoruz. Bu bir çok büyük bir ilk. Kardeşin yanında seni savunması.
Ne oldu kanka? Evet lan
Kardeşin yanında seni
Bir
oğlum, kendi aile bak
savunması.
şey diyeyim mi Can?
bak kendi öz ablasını direkt savaşta yok ediyor canbequit'e karşı.
Can.
Öz kardeşin değil mi senin? Öz kardeşin mi?
Evet, evet, evet.
Abi nasıl zehirlemişsiniz ya bu askerleri böyle?
Sen bir sus, seninle bir konuşmayalım.
Ne bunlar ya?
Harbiden ya. Kanka.
Yeminli nohut. Kardeşim var mı isteğin?
Görüşürüz abi, yayınlar.
O zaman tabii görüşürüz.
Evet, sıra Sıla Hanım'a geldi.
Tarım çıksana hadi sen de.
Sıla.
Sen ikimizi birden gönderdim.
Sen Sıla'yı tanıyor musun Can?
Tarım sen de git hadi.
Gidiyorum.
Hadi bay bay.
Sıla, Sıla sana...
Gitmiyorum.
Kardeşim çıksana buradan.
Efendim.
İçeride, içeride bizim adamımız var.
Çıkmıyorum.
Ayağını denk al.
Vallahi kardeşim bile bana çöpe aldı şu an.
Haberin olsun yani. Tek emirle o telefonun kırılır.
Ama Can sana bir şey diyeyim mi? Baktım oradan kahkaha atıyor. Bana diyor ki ya diyor sen laf yetiştiremezsin, ben tanıyorum onu diyor. Sus abla diyor. Ne desem boş diyor.
Ee,
Kar...
bitti mi?
Hadi çık.
Tamam abi gömme sen de. Gömdün zaten gömeceğin kadar.
Lan asker. Emirlere uy. Telefonu kır çabuk.
Evet kapattır.
Telefonu mu kırsın?
Çabuk telefonu çöpe at.
Hadi kırdı şey kapattır telefonu zorlan.
Çabuk çöpe at. Al elinden kaçır.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Bakayım yeminli asker mi gerçekten görelim. Yani böyle bir şey de var mı?
Yok o kadar yapmam.
Evet.
Telefonu al döver değil mi yoksa şeyi ablan?
Ne?
Ablan dövüyor mu seni hiç? Şarkı ne ama?
Ben ona kıyamam.
Sen mi kıyaman? Çok güzel kıyarsın ya vallahi.